Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar biz de iyiyiz. Güzel bir rank maçındayız. Evet. Böyle bir yargımızı dağıttığımız bir fury rüzgarını izleyeceksiniz bu videoda. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden like'ları atıp abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım, iyi seyirler. Şuraya alalım beyler yine.
Var.
Ha.
Gördüm mü?
Var mı yukarıda? Beyler adam geliyor üst katta. Üst katta adam vardı ha.
Biraz devam ediyorum.
Gel abi gel. Silah var burada bak.
Vallahi bende de bıçak var. Var mı bunda?
I got supplies.
Hah.
Gel.
I need a weapon.
Sağ taraf geliyor.
Beyler adam var burada.
Üst tarafta baygın var. Beyler üstte baygın var abi.
Üstü mi?
Bir bomba atarım ha.
Evet abi atlayalım mı?
At abi bombanı.
Bir dakika sesini alayım da şunu.
Alt katta adam mı var?
Yo alt katta duymuyor.
Yok.
Ayak izi yukarıda aynen.
Tamam, oynanılabilir o.
Bende de bomba var. Bomba buldum bu arada.
Beyler alt katta adam var bu arada.
Üste uçalım mı?
Baygın var.
Üstü mü?
Abi bir tane bomba atayım da öyle uçalım.
Bomba atayım.
Ben de buldum.
Beyler oynadım bak ha. Oynadınız mı?
Bomba attım.
Oynadım.
O paya gel.
Tamam burada baygın.
Tamam, bitmiş olması lazım. Aynen. Hele.
Ha.
Karşı var mı Cengo?
Nice.
Abi burada bir baygınım var da bir şey. Ses yok şu an.
Bir dakika Cengiz beraber gidelim. Gel.
Üst boş gibi ya. Balkonda yoksa.
Solum geldi. Burada.
Marked a location.
Beyler altındalar adamlar.
Sağlı.
Bekleyin bomba atayım.
Bir ufak hasarlı.
Sağdan gelen baygın bir tane.
Marked a location.
Bombaya da biri patladı.
Alttan bir baygın.
Atladım. Bu da baygın.
Burada beyler. Ha üst katta. Ne yaptı bu?
Üstümüzde adam.
Hani?
Ne burada?
Baygın baygın.
Nice. Bravo beyler.
Abi buradan biri geldi de bunun devamlı ihtimal bu sol tarafta.
Marked a location.
dört ve dört ama eksik de olabilir. Teleporte. Ha burada burada.
Yok.
Var sayıları.
Sola geldiler. Attı lan buna. Oo.
Help!
Uy, bu da beni görmüş. Ersin bomba yer miyiz buradan?
Bir, bir, iki baygın.
Oynuyorum. Bro altındayım.
Bence bizimkilere odaklandılar ya.
Son bir.
Ay ben
Ha hocam.
Yok
kalkamadım ama.
Üstümüzde mi o?
son iki de olabilir.
Ne oldu?
Aynen işte.
Tam son saniye bıraktım.
Aa. Beyler bir kaldı galiba ya.
Finish abi hepsi oldu.
Finish, finish, finish.
Thank you.
Bir dakika.
Aha. Bot mu onlar abi?
Evet.
Ya adam
Pusucu kıyafeti mi? Dev gibi arkadaşlar. Bu nasıl pusucu kıyafet?
Adam şurada.
iki kişi gördüm. Biri burada. Birisi de şurada. Hatta üç.
Aa hocamız satıyor. Geldi.
Beyler üç katlı bir baygın.
Watch out! Help!
Ya kaçamadım ya.
Hocamız sattı mı?
Kit dönüyordum da.
Burası öldü de.
Bir ekip daha var değil mi?
Ay içeri düştüm ya.
Hocam
Beyler burada ya. Üf. Öldüm ben.
ben geldim.
Abi canım.
Burada burada duvarda pusuyor.
Marked a
Gördüm
Bak duvarda
location.
gördüm.
pusuyor. D B S'i var. Bura oradan baksanıza şu. Bak buraya gitti.
Marked a location.
Cengo. D B S'i var.
Abi içeri kaçtı.
Dikkat edin. Tamam acele etmeyin
Aynen.
Yok bekliyorum bekliyorum ben.
istiyorsanız.
Adam geldi bu arada.
Yanında Cengo.
Geri atıyorum kendimi.
<laughs>
Helal.
Anam beni nasıl kovalıyor?
Ee.
Beyler üç katta baygınım vardı.
Hocam ne yapıyorsun hocam burada?
Ya var ya.
Thank you.
Böyle bir şey yok ya.
Ha?
Araba.
Boğazım düğümlendi konuşalım.
Gelsin. Hocam çalıyorsun.
Helal.
Bir tık bunu çalmış olabilirim. Eyvallah kardeşim.
Altı bıraktım.
altıyı aldım. üç attım.
Marked a location.
Kardeşim Toki aynen kafayı
Birden Cengo bir
Bak
atıyorsun.
yelek alıyorum.
geldi.
Gidelim.
Bir kişi burada var.
Bak. Baygını geldi ha.
Oo altta fight var. Abi biz bundan başlayalım.
Evet,
<laughs> Ne diyecek abi? Help mi?
<laughs> Bunların başı da ölüymüş. Biz başka yere gidiyoruz o zaman Ersin.
Tamam hocam biz Toki'deyiz.
Size gelmiyoruz kardeş.
Gelmeyin hocam. Altımda. Bro.
Aynen duydum abi.
Abi o doğru drop atmış gördün mü? Belki gelen olur.
Gördüm de buralar nasılmış ya? Solda araç değiştirmişler.
Aynen kasma da. Aynen gördüm. Buggy de değiştirmişler.
Burada altta da var araç. Ha Cengo burada şey var.
Planör var abi de.
Uçan runner. Cengo arabayla mı gitsek ya?
Burada bir kaldı galiba ya.
Bu halı, halı dayanmaz ha.
Abi şurada şey var bak.
Abi ilk gibi.
Ona geçelim bence.
Hmm, tamam. Cengo bunlar buradan çıkmış ya.
Lan bir kalmadı mı ya?
Bir sürü araba var ha.
Bakalım abi.
Abi yüksek Tokyo'ya geçti abi birisi.
Cengo halıyı alsana.
Ciddi misin?
Abi bende var zaten. Ha pardon. Ama alının şey benzini az ki.
Bir şey olmaz al. En, en fazla yükselir bir yere atar.
Ya.
İşte.
İki saat yeter. <laughs>
Hmm. Bunlar çıkmış, bir sürü araba var.
O Tokyo'ya oynasak mı abi ya? Teleportla geçeyim ben de.
Bekle.
Hmm.
Çünkü orada bir var. Ay e, bro.
Aynen abi burada biri var.
Tamam bir kaldı.
Heh, bu baygın mı abi?
Bekle aynen.
Tamam abi.
Tamam bunların hepsi bitti.
Abi sürekli araç değişmişler ha buralarda.
Helal.
Bu ne oğlum? Bu var ya, hepsini desen yapıp gitmiş ya Cengo.
Hay Allah.
Çünkü bu adam var ya uyandırmaya gidiyordu biliyor musun?
Kıyak yapmışlar.
Teleportunu tam atacaktı.
Ses mi aldım abi?
Adam var evet.
Cengo biz şey yapalım.
Abi
Ha bot abi.
İnelim gidelim kardeşim.
geldim abi.
Yokmuş lan.
Hı. Cenk abi de mi bindiniz abi?
Ya habire Cengo geliyordu benimle ya.
Muro'yu gönder değiştirelim. <laughs>
Evet.
<laughs> Hocam takas var mı?
<laughs>
Sen Muro'yu halıyla uçur, o beni bulur.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Hocam sayı yirmi dört kaldı hocam, bu ne?
Bir halımız daha var abi sıfır.
Aa sayı niye böyle oldu?
Hızlı hızlı bitirelim.
Ya bir, bir tane adam mı artık ekip mi ne diyeyim? Bütün yoldaki arabaları desen yapıp gitmiş.
<laughs> Hocam yakalayalım hemen.
Yapan belli ya. <laughs>
He, Tansu galiba.
Ben kim yaptığını tahmin ettim.
<laughs> Hı.
yüz otuz beş para oldu abi.
yüz otuz beş para en sevdiğim para sayısıdır. Söylemiş miydim?
Hmm.
Hocam biz alana doğru gidiyoruz.
Oralar boş ya. Şu ne tarafa ne olmuş?
Nasıl boş hocam? Burada vardır bir şeyler.
Vallahi Hospital, George falan oralara boş. O taraftan geliyoruz. Gatka boş.
Gatka boş. E, nerede olacak ki bunlar ya?
Tepeye mi indi o? Tek herhalde.
Buraya buraya önüme indi. Buraya önüme indi.
Süremiz var, dalalım. Geliyorum.
Ha burada.
Bitteyim abi. Abi diğerlerinin var ya canı yok ha. İşte sırayı
Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Neredeler Cenk abi?
Uçağa doğru gittiler. Uçak var ya.
He. Sola gitmiş abi.
Aynen.
Marked a location.
A V M'si var ha sakın al.
A V M Ersin gel A V M çek.
Hocam almayacağım. Şu an lazım değil bana. Sola gittiler dediniz.
Cengo sekizi versene.
Abi orada sekiz yanında.
Buradaymış. Tamam.
Watch out!
Nerede bunlar?
Cengo D B S attım buraya.
Ha şurada.
Abi,
Uaz mıydı?
At abi.
Uaz mıydı beyler?
D B'si.
Oha.
Boğaz.
Evet evet. Peynirli.
Tamam vurdum.
Arpa suyu mı ne?
Peynir Uaz buldum.
Peynirli. <laughs>
Uyandırıyorlar iki kişi.
Cengo pahalı kompan o da.
Ha, gerek yok abi.
Üç mü?
Oo, abi geldiniz bize. İki gördüm de.
Bana üç gibi geldi.
Aha bize bakıyorlar.
Ha, sağda yapıda mı atıyor ki? Bir attı abi oraya. Yeni indi herhalde.
Bizimkilere bakalım ne olacak.
Kardeşim. Oo, abi hepsi duruyor burada evlerde.
Watch out!
Hmm.
Abi çatıya.
Adam, adam indi. Adam indi şuraya doğru beyler.
Watch out!
Ya dans olmasını bırak.
Abi teleportla yaklaşacağım ben.
Yaklaş.
Bro. Bro bakar mısın?
Bunu vurdum abi de. Canımı.
Ya onu vurdum da.
Canımı aslanladım abi.
Lan bıraksana oyun oynuyorum. Hain insan. <laughs>
Ben görmedim ki daldım direkt. <laughs>
Bakayım kaç mermi? Aa on beş mermi mi? Ee, ben silah değiştireceğim ya.
I got supplies.
Oo, P doksan mı bırakacaksın abi?
Aynen P doksan bırakacağım kardeşim. Bekle şimdi.
Adam geldi burada.
O ne öyle?
Aa geldi.
Bot bot bot.
Watch out!
Onun silahı ne acaba ya?
Vallahi
P doksanı bırakıyorum. A K aldım.
kaç mermi var?
Sınırsız gibi bir şey ya.
<laughs> Yani on beş tane falan.
<laughs>
on beş.
<laughs> Bakayım.
on beş biraz fazla söyledin ha.
Oo dört tane. <laughs>
<laughs>
Kaç kişi acaba hocam?
Abi koşu açıkta. Gördün mü?
Marked a location.
Serkan abi. Görürsün abi bak burada.
Hı.
Marked a location.
İçeri koşuyor geri abi.
Direkt. Yedi bir tane. Bir tane yedi abi. Lan düştük ya.
Soldaki nerede ya?
Burada ya.
Watch out!
Abi o yukarıda. Patlatmayı deneyeceğim. Allah bombayı aldım.
Lan bu scope.
Dışarıda dışarıda beyler dışarıda.
Allah.
Baygın o.
Kitleyim.
Sen neredesin ya?
Adam burada bak abi.
Marked a location.
Şurası.
Nerede lan?
Burası.
Marked a location.
Ya yukarıda ya aşağıda.
Ah.
Yukarıda gibi.
Ha, çıtır çıtır yapacağım şimdi onu. Bak bak şimdi iyi izleyin.
İki mi orası? İki.
Yanıyor yanıyor.
Kardeşim yandınız.
Yanıyor.
<laughs> İlkin sağa kapattım.
Heh.
Kaçamasınlar diye erkenden.
<laughs>
Arabayı mahvettim ya.
Ala var abi bende.
yüz otuz iki para, bakalım kaç olacak. yüz kırk dokuz oldu.
yüz kırk altı oldu bende de.
Hocam beredemeler geliyor hocam. Beredeme parası çıktı.
Oo.
Oo.
kırk dört de bende var.
kırk dört. A- aynen aynen. üç fişek var ya.
yirmi yedi. yirmi yedi.
Alımız
Market
üç garanti şu an.
yukarıda mı kaldı?
önümüzde.
Alımız yukarıda
Önümüzde
Aynen halımız
kaldı.
market var.
yukarıda. Uaz mı görmüştüm burada? Heh, arkada.
Bakayım bunlarda para var mı? Yok mu?
Aa bu güzel Ersin abi gel.
Binilmiyor mu ya böyle?
<laughs>
Beyler marketteyim ben.
Tamam, ben de
Yardımlarınızı bekliyoruz. Para yardımları.
Hocam uygun fişek yok mu ya?
Burada yok.
kırk dört para bıraktım buraya, alırsınız.
Bir tane fişek aldım bıraktım geri kalanını.
yüz otuz dokuz bıraktım. iki fişek.
Ben de alıyorum.
Al adamı, al adam.
üç fişek. Hocam sende var mı?
yirmi yedi para var.
otuz, otuz dokuz bıraktım ben de. Fişek aldım ama.
Ee, yetmiyor. altmış altı kaldı.
Gel gidelim. Hocam yolur muyuz yolda?
Kask yelek almak isteyen var mı?
Yok abi
Yok ben fullüm.
Zor.
plus.
Hocam belki buluruz ya. Bir şey almayacaksan.
İki, al, teleport aldım ya iki tane.
Tamam.
Yap. Ee, kaç tane aldık ki fişek?
Hocam üç tane aldık, yetmez.
Hmm.
Solda adamlar.
Adamlar burada.
Ay açtı.
Hmm.
Bir baygın daha var. Finish. Oy beyler.
Lan ölüyordum az daha kardeşim, nedir ya?
Bir şey değil mi? Gidiyorduk ha. Harbi diyorum. Gitmişti yani.
Vallahi gidiyorduk ya, böyle bir şey olamaz ya. Nerede bu adam?
Büyük ihtimal bizimkilerde kaldı.
Yatıyorum hocam burada.
Evet bir tane ver, verdim ama aldım bir tane.
Ben
Ee, halı nerede? Halı halı halı.
Solumuz yok abi, bende yok.
Hocam halı
şey atayım mı?
Bende var.
yok mu? Heh.
Halı var, halı var.
Halı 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 halı. At
Bir şey atayım mı
Fişeklere
at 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 atın beyler.
Serkan abi?
Tamam.
Hocam para biriktirdi mi? <laughs>
Al al al.
Oy. Hocam bekletmiş bunu.
Kardeşim bu zor zamanlar için zarif sakladım bir tane.
Full.
Çeyizlik.
Full artı full.
O Ersin o bizim değil miydi ya?
Ha?
<chuckles> O bizim halı değil mi ya?
Harbi ha.
Nerede olacak lan? Ben kendi çantamdan çıkardım ya.
Hocam attık ya. Ah.
Sıfır halı bak.
Hocam burada. Beyler bir kişi burada.
Bir mi? Bir değil mi?
Bilmiyorum.
Altı mi abi, neresi?
Ersin bir değil gibi ya.
Bir değil, bir değil.
Sağ arka tokilerden ses var ha. Bak çatıda çatıda şurada.
Marked a location.
Çok iyi. Ha sağımız da var. Bombaya düştü biri.
Hmm, şu güzel.
Nerede abi tam? Ha, info gördüm.
Ersin bunun muhtemelen canı yoktur diye düşünüyorum. Aa, atladı mı bu? Atladı atladı. Toki'ye geçecek.
Hocam pratik yapıyor.
Bak bak arkadaşlar şimdi koşu yoluna bakın. İzleyin. Yaşar yarışmacımız Yaşar.
Üst kata çıkıyor kanka. Aa senin baygın alıyor bu.
Evet evet. Oho nasıl? Ersin bombada M T X'in haberin olsun.
Altımda adam. Çatıya oynadım ben ha bu arada.
Lan burada, bu odada, bu odada.
Çatı boş boş.
Bu odada.
Geldim.
<laughs>
Helal.
Helal.
Aa nasıl sonra dört kaç kişi lan bu?
dört.
üç üç üç
dört diyor. dört vs dört değil miydi beyler?
Yok abi. dört vs üçtü.
üçtü üç. üç kalmıştı.
Ha öyle mi?
üç kalmış. üç kişi kalmıştı aynen.
Hmm.
Ben bir baydım hocam. Sen e, çatı baydın.
Beni kaldırdı.
Ha bu işte. Aynen.
Şu şöyle. Hı hı.
Evet. Ah be adamın keyfini bozduk ha. Ne güzel kit basıyordu.
Oturmuştu kendine.
Dur.
Oo, Ersin ne yapıyorsun?
Nice, nice, nice. Sezon dörtten bir adam geldi kardeşim.
<laughs>
Kıyafete bak.
O adam benim.
<laughs> kırk dört kill. Nice. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gidiyordur rank maçları. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ne tür videolar gelsin. E, bu ara rank ve turnuvaya yoğunlaştım. Ama isterseniz rank maçlarında challenge da yapabiliriz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.